Sevgili arkadaşlarım ve sevgili danışmanlarım, yine çok güzel bir kampanyaya başlıyoruz. Efsane Kasım kampanyası. Bu kampanyada muhteşem bir ürünümüz kampanyada. Kiler 5,5 litre, 3 litre ve 2,3 litre boyutlarıyla isterseniz tek tek, isterseniz set halinde alabilirsiniz. Her mutfakta olması gereken bir üründür. Ben mutfağımda bu ürünle patates, soğan ve sarımsaklarımı her daim taze kalması ve çürümemesi adına kullanıyorum. Gerçekten muhteşem bir ürün. Kabuklu cevizlerinizi, patateslerinizi ve soğanlarınızı bu şekilde muhafaza edebilirsiniz. Ergonomik yapısı sayesinde üst üste koyarak çok yer kaplamamasını sağlayabilirsiniz. Kesinlikle israfa son diyoruz bu ürünümüzle. Başarılar diliyorum hepinize. Sevgiler.